Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. dört yedi Mayıs haftanın fırsatları Şok Market'te bu hafta. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Zigon sehpa mermer desenli metal ayaklı üçlü, fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Mutfak rafı terek, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı dolap geliyor, beş raflı altı bölmeli, fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. on iki bölmeli çekmece düzenleyici geliyor, belirtilen ölçülerde, fiyatı otuz dokuz doksan beş. dört bölmeli dolap düzenleyici geliyor, belirtilen ölçülerde, fiyatı altmış dört doksan beş. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu geliyor, belirtilen ölçülerde, fiyatı yüz elli dokuz lira. Jüt organizer kutu geliyor, otuza otuz santim, fiyatı yüz elli dokuz lira. Jüt organizer kapaklı kutu geliyor, otuza otuz santim, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Asker ve uçak seti geliyor, Go Kit, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Go Kit tır ve araç seti geliyor, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Go Kit yarış arabası okul otobüsü blokları serisi, fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Kavramları öğreniyorum kitap çeşitleri geliyor, fiyatı otuz dört doksan. Go Kit Melisa büyük boy park seti geliyor, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. dört kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolup dolap geliyor, fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz lira. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap, fiyatı bin altı yüz kırk dokuz lira. iki kapaklı dört raflı çok amaçlı dolap geliyor, fiyatı bin dört yüz kırk dokuz lira. iki kapaklı sekiz raflı çok amaçlı dolap, fiyatı bin yedi yüz kırk dokuz lira. Aynalı banyo dolabı geliyor, fiyatı sekiz yüz kırk dokuz lira. İki kapaklı ayakkabılık geliyor, fiyatı bin iki yüz altmış dokuz lira. Çamaşır makinesi dolabı geliyor, fiyatı bin altı yüz doksan dokuz lira. Go Kit çadırlı asker seti geliyor, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Kovalı midi bloklar Pilsan marka, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Go Kit dörtlü oyun hamuru geliyor, fiyatı kırk dokuz doksan beş. Go Kid'i metal çek bırak araba seri geliyor, fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Go Kid'i aksesuarlı petli bebek seti geliyor, fiyatı yüz on dokuz lira. Akrobat Plus masa geliyor, iki yıl garantili iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Edge masa geliyor, iki yıl garantili, fiyatı bin doksan dokuz lira. iki yıl garantili on gözlü kitaplık, fiyatı sekiz yüz yirmi dokuz lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.